Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. ATV'nin Osman Sınav imzalı yeni dizisi Kör Nokta'nın hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Kör Nokta, Osman Sınav'ın üzerinde titizlikle çalıştığı yeni projesi. Rabia Soytürk, İsmail Ege Şaşmaz, Çağla Boz ve Yalçın Hafızoğlu'nun rol alacağı dizinin kadrosuna başarılı oyuncu İlayda Çevik de dahil oldu. Çevik, suçun ve suçlunun birbirine karıştığı bir trafik kazasından sonra verilecek bir adalet savaşını ekrana taşıyacak dizinin Asudesi olarak ekranlara gelecek. Yapımını Sinegraf'ın üstlendiği yönetmen koltuğunda Yusuf Ömer Sınav'ın oturduğu Kör Nokta, Gece ve Aslım adındaki iki genç kızın hikayesini merkeze alarak büyük bir trafik kazasının ardından yaşanan aşk, ihanet ve entrika olaylarını konu alacak. Herkes Kör Nokta dizisini şimdiden merakla bekliyor. İşte dizinin ilk çift fotoğrafı da geldi arkadaşlar. Tabi dizinin çekimlerinden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.